Kabul etmiyor. Burada da dikkat ediyorum. Gene başka bir konu. Din konusu açıldığı zaman bilen de bilmeyen de konuşur Allah için. Öyle değil mi? Böyle bir toplumda şöyle dikkat edin. Şöyle bir din konusu açıldığı zaman bilen de bilmeyen de burnunu sokar. Konuşur. Bileni anladık da bilmeyen niye konuşuyor? Dinden bilmeyen olan bir kişi, din bilgisi olmayan bir kişi ona sorsan şu arabamı tamir et, bilmiyorum diyor. E bilgisayarı format yap, bilmiyorum diyor. E şunu yap, bunu yap, bunu yap, bilmiyorum diyor. Kendi branşı dışında ne sorarsan bilmiyorum der. Öyle değil mi? Aa, ama din meselesi, din hükümleri, din ahkamları geldiği zaman dilini uzatır, konuşur. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'nin nakletmiş olduğu hadiste İmam Buhari ve İmam Müslim rivayet ediyor. Diyor ki Men kâne yu'min billahi vel yevmil âhir felyekul hayran ev liyasmut. Her gün e, her kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayır konuşsun veyahut da sussun diyor. Sus. Sus diyor. Sus da seni adam sansınlar.